Günün ve önemini anlat bakayım hadi.
Bugün, bugün, bugün yarışacağız mı Alparslan? Yarışacağız değil mi? Hepimize fark. Bir de benim çanta nerede? Alparslan! Nasıl bir duygu? Bugün, bugün, bugün yarışacağız mı Alparslan? Yarışacağız değil mi? Hepimize fark atacak bisiklet ve Alparslan'ın babası. Meşhur endurocu, Freeride'lı Gökhan Şenlikoğlu.
Bin üstüne ön kaldır. Ön kaldır.
Bugün enduro yok.
Bugün enduro yok.
<laughs> Çocuk var.
Bugün çocuk var, seyir var.
Ön kaldır.
Orhan! Nasıl bir duygu?
Abi çok güzel bir duygu. Çocuğa bak ya. Daha bu, ya- bu yaşta sabahın köründe gelmiş bizimle beraber bisiklet binmeye geliyor.
<laughs> Allah Allah. Ço- İyi, çocuğa da toprak kaçırmış bunlar. Çocuğa da toprak kaçırmış bu. Efe!
Endurocu.
Buyur abi.
Düşüncelerini alayım. Sabahın ilk günü, ilk heyecan.
Karnımız aç abi.
Karnınız aç.
Yarışta herkesi geçmeyi planlıyorum.
Sen.
Aykut abi buradan selam söylüyorum. O gelseydi saplayacaktım.
Meydan oku lan. Sapla işte.
Zeytin muhtarı.
Aykut abi.
Zeytin muhtarı.
Evet.
Osman ne düşünüyorsun?
Kelle paça düşünüyorum abi. Hard enduro.
Kelle bak.
<laughs> Kelle paça hard enduro.
Sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun?
O şu an eğitimde ısınma, ısınma turu.
Bu videoları gruba at Aykut abi görsün.
Isınma turu.
Geçen gün de atmamışsın,
Aynen.
Isınma turları yapıyor şimdi.
görmemiş.
Aynen. Ve müthiş yetenek Fatih Tabak'la beraberiz. Fatih nasıl bir duygu?
Vallahi bugün ayrı bir güzel hissettik abi.
Ne yapacağız bugün?
Böyle motorları arabada da görünce güzel bir piste gidiyoruz abi şimdi.
Evet. Elbeyli yarış pistindeyiz.
Yeteneklerimizi sunacağız bugün.
İnşallah seneye seni yarışlarda da göreceğiz. Ve o müthiş insan Erol Temel. Erol nasıl bir duygu?
Evet. Bugün güzel bir duygu. Önce yemek, sonra spor.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Yemekle uğraşıyorum gördüğünüz gibi.
Yumurta, yumurta pişiriyorsun.
Menemenle başlıyoruz güne.
Allah Allah.
Motorlarımızı sardık, kahvaltımızı yapıp çıkacağız yola.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
İznik Elbeyli'de buluşmak üzere.
Yarış yapacağız. Bum bum bum.
Aynen <laughs> abi, taktik maktik yok diyoruz.
Oldu. Bam bam bam.
Bam bam bam.
Heyecan dorukta. Herkes motorlarına şöyle bir hevesle bakıyor.
Abi gözümüzün kesmediği yerde denemeyelim. Bilmiyoruz abi.
Evet.
Şu an pist ıslak olabilir.
Evet. Evet.
Girmedik. Makaralardan bir haberimiz yok. Ne alemde.
Tabii canım.
Tak.
Önce bir görelim. Ufak bir soft bir sürüş yapalım. Atlamayalım hiçbirinden yani. Önce motorumuzu indirelim yani.
Aynen öyle.
Yani.
Gidiyor mu, yürüyor mu? Bir taşlığa bakalım. Gözümüz kesiyor mu? Gözümüzün kesmediği yerlere gitmeyelim.
Taşlık ıslak, ıslak zaten.
Bak yüklerin hiçbirinde şey yok mesela. E, salyangoz korumaları yok. Motorları ziyan etmeyelim. Yani dikkat edelim abi.
Ve taktikleri aldık Osman Bey'den.
Rica ediyorum.
Osman Bey.
Allah korusun bir sakatlık makatlık olmadı.
Osman Bey taktikler süper.
Evet. Rica ederim abi.
Bu elemanlar senin sayende.
Yarışta hepinizi geçeceğim.
Geç lan. Sapla sapla. Icardi.
Ama oynayabilen varsa gelsin.
<laughs> Oynayabilen varsa gelsin. Sabah kahvaltısı sizden galiba.
Evet efendim.
Göster bakayım ne yaptın?
Şöyle alalım.
Wow, müthiş.
Geliyoruz zaten.
Geliyoruz.
Merak ediyor musun? Burada ne var?
Evet, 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 süper. Oo, wow, müthiş.
Görüntü nasıl?
Sen yapıyorsun bu işi. Altına bir şey koyun, var mı?
Beyler bunu ananız yapamaz size evde.
Vallahi Erol abiniz yapar. Koçum benim be.
Çek çek abi.
Afiyet olsun.
Hayda.
Abi hadi yerleşin.
Haydi.
Hadi yerleş.
Güzelce bir karnınızı doyurun.
Abi hadi abi. Bendeki hiç işiniz kalmadı.
Evet, güzel.
Ops.
Bak.
Gökhan abi buyur gel abi.
Benim karnım tok.
Gel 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 gel.
Ben karnım tok, siz yiyin.
Aç olanlar.
Ben sıkıca kahvaltı yaptım.
Biraz baharatlı maharatlı falan filan da ama idare edeceğiz.
Müthiş bir gün bizi bekliyor. Armaklayın gençler.
Şefim hemen notu vereceğim.
Ver bakalım lezzet testi.
Evet. Evet, evet, evet.
Alamadım.
Osman Doğan yapacak. Ve yüzünden belli. Müthiş.
Hadi oradan, hadi oradan.
Fatih Tabak tadıyor.
Çok sıcak.
Böyle bir şey yok.
Fatih güzel mi güzel.
Zeytin de var. Sen kelle paça yiyecektin değil mi?
Erol ellerine sağlık.
Kelle paça hala yerim.
Bıçak bıçak.
Fatih şey Fatih diyorum ben.
Bayağı sağlam.
Ee, Gökhan.
Hadi hadi hadi. <laughs> Hop. Yavaş. Yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Ekip sağlam.
Oo. Hayır.
Buradan atlamadı ya.
Abi süspansiyon olayı ne kadar fark ettiriyor biliyorsun değil mi?
Evet.
İkisi de belki de aynı hızla oradan atladı ama Osman'ın motoru zıpladı.
Zıplıyor.
Hoppa. Hoppa. Severler, siz Sky Türkiye'de Alparslan Şenlikoğlu'nun geçişini göreceksiniz şimdi. O müthiş insan. Wow, müthiş bir atlayış. Alparslan Şenlikoğlu. Ve lastik, en zor geçilen lastik parkurda. Alparslan Şenlikoğlu. Müthiş bir şey. Müthiş. O, geçecek. Geçecek. Wow, müthiş bir atlayış. Alparslan Şenlikoğlu. Ve o herkesi takıldığı müthiş bidonlardan atlayacak.
Şu karşıdan çeksene.
Alparslan Şenlikoğlu ve müthiş bir atlayış. Wow. O ne atlayıştı ya. Allah'ım. Ve tekrar, tekrar wow, müthiş bir atlayış. Alparslan Şenlikoğlu.
Al sana video Aykut. Al sana video. Bak. Şu an ummalı çalışmaya devam ediyor bak.
İkinci tabak.
Orhancım salataya direkt vuruyor.
İkinci tabak. Tamam.
Erol'cum
Dizeceğim bunu böyle dizeceğim.
ağzında lokma varken konuşma.
Tamam.
<laughs>